Dünyamız zor günlerin içerisinde hep birlikte sağlıkla kalmak istiyorsak alınan tedbirler gereği neyse onu yapmak hepimizin yararınadır. Sizlerin gönlünü hoş etmek için bir de ilahi söylemek istiyorum. Ey gönül içmek dilersen camu cem, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu hay. Gel beri Babı Ali'ye sail ol, hanedanı Mustafa'ya kail ol. Bugünü yarına koyma akil ol, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu hay. Konyalı ve Konya'da olmak hasebiyle Hazreti Mevlana'dan bir hikaye anlatmak boynumuzun borcudur. Çiftçi olan köylü bir kardeşimiz çalışmış, öğlen sıcağında ağacın gölgesine gelmiş, yatmış, orada uyurken, tabii uyuyunca ağzı açık uyuyor. Ağzına bir yılan kaçıyor. Bu yılan kaçarken onu gören bir yolcu görüyor, atlı bir yolcu onu görüyor. Hemen gidiyor, hiçbir şey söylemeden uyuyan kimseyi kaldırıyor. Elinde kırbacıyla, ata vurduğu kırbacıyla o adamı yoruyor, koşturuyor. Arkasından kırbaçlıyor, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ve adam bağırıyor, feryat ediyor. Ya ben sana ne kabahat işledim? Ne yaptım da sen bana böyle eziyet ediyorsun? Niye beni dövüyorsun? Niye koşturuyorsun diye o atlıya sitem ediyor. Sitem ederek küfürler ediyor, kızmalar yapıyor, bağırmalar, çağırmalar yapıyor. Ama onu dinleyen olmuyor. Atlı olan adam o yayan, uyuyan adamı hala koşturmakla meşgul, arkasından kamçıyla vurmakla meşgul. O kadar çok yorulmuş ki artık midesinde hiçbir şey kalmayınca kusmaya başlıyor. Kusunca yılan çıkıyor ağzından. Yılan o kadar koşmaya, zıplamaya, oynamaya tahammül kalmıyor, midede durmuyor. Ağzından yuttuğu yılan tekrar geri çıkıyor. Ve dönüyor ondan sonra. Sen bana çok güzel iyilikler yaptın. Senden Allah razı olsun. Beni ölümden kurtardın diye biraz evvel sitem ettiği adama bu sefer de teşekkürlerini sunuyor.
Bizim yaşantımızda hükümetimizin aldığı tedbirler yüzünden şimdilik biraz eziyetli gibi görünüyorsa da bu işler, bu şeyler bittikten sonra herhalde biz de o yılanın kusan adam gibi bize teşekkür etmek durumundayız. Gönül dostlarımız, evlerinizden çıkmayalım, tedbirli olup evimizde kalalım.